Şazi Bey Mahallesi 65 blokta oluşan bir mahalleydi. Yani bizim müstakil evimiz yoktu. Hepsi apartmandı. 65 taneydi. Bunların 43 tanesi deprem anında yıkıldı. Yani 22 tanesi ayakta kaldı. O 22'nin zaten bir 5-6 tane sağlam binamız var yani. Diğerleri de orta hasar, ağır hasarlı yıkıldı. Yıkılacak olanlarımız var. Bu rezerv alanına giren orta hasarlı binalar da yıkılacak. Kesinlikle onu da söyleyeyim. Yani şimdi bu 43 binada 3700-4000 civarı bizim vatandaşımız, mahalle Şazi Bey Mahallesi olarak vatandaşımız rahmetlik oldu. Allah mekanlarını cennet eylesin. Bunların 187 tanesi benim akrabamdı. Yani sayı olarak net biliyorum. Benim mahallemde 187 tanesi akrabamdı. Diğerleri de benim canlarımdı, mahallelimdi. Benim çok mükemmel dostlarım rahmetlik oldu. Allah mekanlarını cennet eylesin. Devletimiz var olsun, milletimiz var olsun. Devletimiz çok şükür şu anda yaralarımızı sarmaya başladı. Hayrullah Mahallesi, Şazi Bey Mahallesi rezerv alanına girdi. Eğer Bu depremin simgesi haline gelen Ebrar sitelerinin çok şükür inşaatına başlandı. Yani en kısa zamanda Allah'ta bir şey olmazsa vatandaşlarımız evlerine yerleşecektir. Yani çok şükür devletimiz büyük bir destek veriyor bize. Yani ondan emin olmamız lazım. Her zaman için devletimiz yanımızda olduğunu hissediyoruz. Onun için inşallah bir an önce diğer bölgelerimizde Ebrar sitelerinin haricindeki stad etrafındaki efendim Azerbaycan Bulvarı, Haydar Aliyev Bulvarı'nın da bir an önce inşallah inşaatının başlamasını temenni ediyoruz. Bir an önce inşallah mahallelerimiz, Kahramanmaraş'ımız bir an önce ayağa kalkmasını diliyoruz. Yani temennimiz vatandaşlarımızın bir an önce yaralarını sarmak, bir an önce evlerine yerleştirip esnaflarımızın dükkanlarına girip işlerine bakmasını temenni ediyoruz biz. Yapılınca inşallah yani bizim mahallemiz rezerv alanı olduğu için bütün hak sahiplerin bütün yerleri kendilerine verilecek. Yani kuraya falan tabi tutulmayacak. Kuraya giren abilerimiz, ablalarımız da varsa itiraz edip yani yerinde alabilirler. O şeye sahipler, o hakka sahipler. Onun için kimsenin tereddütü olmasın. İnşallah herkesin iş yeri de evleri de yerinde yapılacak. Yani temennimiz Şazi Bey Mahallesi olsun, Hayrullah Mahallesi olsun, İsmet Paşa Mahallesi olsun. Tüm Kahramanmaraş'ımızın yani yıkılan bölgelerindeki yerlerin tekrar yerinde yapılıp şehrimizin ayağa kalkmasını temenni ediyoruz, diliyoruz inşallah. Başlamayan yerlerle alakalı bir tam net bir tarih yok.